Merhaba arkadaşlar. Antalya'dan selamlar, saygılar. Bugün Antalya'da iki mekana gidiyoruz. İlk olarak kahvaltı için Antalya'nın en eskilerinden Börekçi Tevfik Usta'ya. Şimdi Tevfik Usta'ya çok yakın bir mekandayım. Antalya'nın simgelerinden Hadrian Kapısı. Antalyalıların tabiriyle, ismiyle Üç Kapılardayım. Arkamda görmüş olduğunuz bu yapı Roma İmparatoru Hadrianus'un Antalya'yı ziyaretinde ona ithafen yapılan e, bir anıt. Şimdi yavaş yavaş Tevfik Usta'nın mekanına doğru hareket ediyorum. Börekçi'de görüşmek üzere. Börekçi Tevfik Usta'nın mekanına geldim. Şimdi içeriye girelim. Böreğin hazırlanışını izleyip siparişimizi verelim ve böreğin de tadına bir bakalım.
kırk sekiz yıldır da bir fiil çalışıyoruz. Hamur bir gün önceden, malzemeler bir gün önceden hazırlıyorsun. Sabah geliyorsun, onu dolaptan çıkarıyorsun, tepsileri başlıyorsun. Yasıldıp on beş dakika sonra açıma hazır olur zaten. Saat sekiz, sekiz buçuk arası tek tük başlıyor. Anladın mı? on iki yarıma kadar. Ondan sonra tekrar ertesi günün hazırlığını yapıyoruz abi. Müşteri beş on dakika bekleyecek. Sıcak sıcak yiyecek. Bunun şeyi bu. Dayım, dedem, abim. Ben abimin yanında yetiştim. Kendisi vefat etti şimdi. Ee, şu anda biz devam ettiriyoruz. Allah ömür verdiği sürece yapacağız abi. Ve böyle malzemeyi güzel kullanırsan, hamuru incecik açarsan, anladın mı? Hani diyorlar ya şimdi sevgini katacaksın. Severek yaparsan bu iş olur. Yoksa sevmedin mi olmaz zaten. Cumartesi açık, pazar kapalıyız.
Ben peynirli börek söyledim. Tevfik Usta'nın kendi elleriyle açtığı, hazırladığı, pişirdiği böreği daha yakından görüp tadına bakalım.
Gerçekten Tevfik Usta'nın yıllardır yaptığı, geleneksel olarak Antalya'ya mal olmuş bu börek. Buraya yolunuz düşerse mutlaka sabah kahvaltı için uğrayın, tadına bakın. Peynirli böreği yedim. Gerçekten çok güzel. Ama e, diğer alternatifi kıymalıyı da denemek istedim. Şimdi kıymalı böreğim de geldi. Bir de bunun tadına bakalım. Yani bu iş en güzel elle yenir. Çatalı matalı bırakın, boş verin. Ne olacak abi, silersiniz, yıkarsınız. Görüntüsü çok güzel, maydanozla birlikte. Yani göze de hitap eden bir e, börek olmuş. İncecik yufkalar. Börek de çok kalın değil. Ortası malzemesiyle birlikte. Bakalım kıymalı börek nasıl? Bana hitap eden benim yiyeceğim börek bu. Gerçekten müthiş güzel. Karabiber, baharat, hafif acı. Maydanoz da çok e, belirgin şekilde tadını aldım. Kıymanın tadı da çok güzel. Çıtır çıtır ederek bu böreği yemek var ya, efsane ya. Yani yolunuz Antalya'ya düşerse sabah kahvaltısı için mutlaka Tevfik Usta'yı listenize alın. Gelin bu böreğin tadına bir bakın. Bana hak vereceksiniz. Ya ben çok beğendim. Börekçi Tevfik'ten sonra biraz mola verdik yemeğe. Ve şimdi Antalya'nın en eski lokantası Topçu Kebap'a geldim. bin sekiz yüz seksen beş yılında kurulmuş burası. Şimdi içeriye girelim ve dönerin bir tadına bakalım. Topçu Kebap hemen Antalya'nın trafiğe kapalı yolda Yivli Minare Saat Kulesi'nin yüz elli metre kadar kuzeyinde yer alıyor.
Burası bin sekiz yüz seksen beş yılında dedemiz Topçu Mehmet tarafından açılıyor. İki kardeş Recep ve Halil'le devam ediyor. Biz Recep'in mahdumları, oğulları olarak üç kardeş senelerce burayı çalıştırıyoruz. Şimdi sırada dördüncü kuşak oğullarım Recep ve Koray'la inşallah bir kırk elli yıl daha devam ederiz.
İnşallah. Onlar da yetişiyor şu anda.
Ee, bütün hedefimiz yerel kalmak, yerel kalabilmek, şubeleşmeden varlığımızı sürdürmek.
En güzeli.
İlk demek çok iddialı olur. Öyle bir şey çıktı ama ben ilk olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Ama çok eski ve özelliği aynı yerde olması bizim için de büyük avantaj. Antalya halkı da için de büyük avantaj. Çünkü burada, e, yaşayan, e, dedesiyle gelenler şimdi kendi çocuklarıyla geliyorlar. Bizler de nesilden nesile. Bu güzel bir şey. Onun için biz buradan ayrılmak istemiyoruz ve yerel kalıp bu hayatımızı sürdürmek istiyoruz.
Topçu kebapta dönerim geldi. Sade döner söyledim. Şimdi tabakta ne var detaylı olarak size bir göstereyim. İnce tırnak pide ve gördüğünüz gibi yaprak döner, görüntüsü çok güzel. Az sonra tadına da bakacağım. Şöyle daha yakından size göstereyim. Yani döner gerçekten çok güzel. Yani bu Antalya'ya gelip de döner yemek istiyorsanız en iyi birkaç adresten birisi burası. Mutlaka deneyin derim. Merkezi konumda. Çok hafif tuzu var. Ama o kömürde pişmenin verdiği apayrı bir lezzet. Tabii etin kalitesi müthiş. Döner gerçekten nefis. Topçu kebapta nefis döner yedim. Şimdi üzerine tatlı olarak Arap kadayıfı alacağım. Arap kadayıfını size bir göstereyim.
Arap kadayıfı Antalya'nın yerel tatlısıdır. Bu Araplardan Antalya'ya e, miras kalmıştır. İçinde ceviz ve yağda kızartılır. Böyle bir tatlıdır.
Yuvarlak açılıp herhalde hamur içine konuyor, kapatılıyor.
Evet, hamuru hazırlanıyor. Hazırlandıktan sonra içine ceviz doldurup yağda kızartılıyor. Ve Antalya'nın yerel tatlısı.
Teşekkür ederim. Tatlı alternatif olarak burada tahin kabak tatlısı, ayrıca Arap kadayıfı var. Ben bugün Arap kadayıfı yiyeceğim. Arap kadayıfı ustanın biraz önce söylediği gibi içi cevizli, yuvarlak hamur yağda kızartılmış ve sonra üzerine şerbeti, şekeri dökülmüş. Servis esnasında da üzerine ya da yanına ceviz konuyor. Şimdi Arap kadayıfının tadına bakalım.
Harika bir lezzet. Yolunuz Antalya'ya düşerse Arap kadayıfının da tadına bakın derim. Antalya'da Börekçi Tevfik'ten sonra Topçu Kebap'ta döner yedim. Arap kadayıfının tadına baktık. Ve böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Antalya'dan hepinize sevgiler, saygılar.